Bugün sizinle LakPatTak kanalında yine birlikteyiz. Dün bir video çekmiştim ama ses çıkmadığı için yüklemedim. Bugün sizinle P K X'de oynuyoruz. Ve bu son videomuz olabilir. Arkadaşlar yeni bir bilgisayarım yarın geliyor. Ee, yarın alıyoruz arkadaşlar bilgisayarımı. Ve burada son videomuz olabilir. Bilgisayar alınca YouTube kanalından bir paylaşım yapacağım. Artık bilgisayar adında bir paylaşım yapacağım. Kanalını da orada vereceğim. Ve sonra da artık kanalımız. Oynuyoruz. Ben oyuna önceden katıl katıldığım için oynuyordum birkaç günlük ama sizin haberiniz o yoktu çünkü videosunu çekmiştim. Şimdi benim ketim, bu da benim karakterim şu anda. Oynayanlar birlik zaten burası da benim evim. Şu şurada bir dakika dur, nereye tıkladım ben ya? Şurada e, şey olan gördüğünüz gibi şu simgeyi takip edin. Orada benim evim var. Şimdi evin içini size göstereyim arkadaşlar. Evin içi böyle iki tane bilgisayar yok. Eskiden vardı, yanlış söyledim. Buradaki yemeği filan yediriyorum böyle. Burada bilgisayarın üstünü oturuyorum böyle filan yapıyorum. Burada uzalım var. Açıyorum buradan. Yemek alıyorum. Süt falan içiyorum. Yapıyorum. E, suyumuzu alalım ve içelim. Burada yatağım var. Buraya yatıyorum arkadaşlar. Kalkın uyanıp benim işte. Ee, burada otomatik robotumuz var. Buna tıklıyorum ve robot süpürüyor evi. Robot e, bayağı güzel bir robot. Şimdi çıkalım bakalım dışarı. Burada arkadaşlar nasılsınız? Kaç gündür nasıl geçiyor bilmiyorum hiç. Ama biz bir karakterimizi e, ilk başladığımız bir karakteri yapalım. Ve ilk e, P K X'de ilk başladığımız bir karakterimiz olsun diyorum. P K X'de bu karakterle başlanıyor arkadaşlar. Hemen yapıyoruz karakterimizi. Nereye gittim ben? Ha, burada benim beş T L var, hiçbirini alamıyorum. Neyse. Aa, telefonum. Ama ben bebek. Koca kapı oldum lan. Zombiye hiç gerek yok. Arkadaşlar şimdi baştaki başladığımız gibi yapıyoruz. Neredeydi bu ya? Şunları çıkartıyoruz arkadaşlar. Şunları şöyle yap. Ay, böyle olmuyordu bu. Çıkartalım hemen. Şuyorduk biz de. Benim ilk başladığım gibi yapacağım arkadaşlar. E, oyuna ilk başladığım gibi yapacağım. Şu hepsini çıkartayım ben.
Ee, ben ilk başladığımda oyuna şu gösterdiğim gibi bir şey var arkadaşlar. Tam benzetemeyeceğim maalesef ki. Nerede oyunu ve ilk başladığımda ben terlikliydim. Kız terliği vermişti arkadaşlar bana, utanıyordum. Şöyle bir şey verdi bende ilk başladığımda, şu saçı da alalım. Bak ilk verdi saçı. Ben oyuna ilk başladığımda böyleydi benim karakter. Yani oyuna başlarken bana şöyle bir karakter vardı arkadaşlar. Bu yok tabii ki de. Şu yüzü de bir belirleyelim şöyle. Hop. Reklam girdi arkadaşlar. Telif yeriz diye videoyu durduruyorum. Ama videonun sesi yokmuş. Durdurmama gerek yoktu. Şeyin sesi yokmuş ama yine durduralım. Durdurmuyorum. Telif yemiş. Sesi telif yeriz neyse. Şimdi ya da bizim e, bu oyuna ilk açtığımızda karakterimizi böyle yapmıştı. Ama şu anda ilk başladığımız gibi oynayacağımız için şu kediyi de çıkartalım arkadaşlar şeyden. Nereden çıkartıyoruz biz kediyi? Arkadaşlar kediyi çıkardım. Şimdi parasız oynayacağız, yani parasız gibi oynayacağız arkadaşlar. O yüzden şu anda böyleyiz. Parasız arkadaşlar. Ama dans edelim. Böyle şirin oldum mu? Karakterimin böyle durması istiyorsanız videoyu unutmayın. Şurada birisi kaka kaka gülüyor. Birisine aşık olayım mı? Bu da oyunda şöyle aşık oluyorsunuz. Ay ne kadar da güzel bir kız bu. Ama bana aşık olmaz ki. Ağlayacağım. Ahmet. Hey sayın videoyu izleyenler. Sizden bahsediyorum. Bu videoya bir like atmayı unutmayın. Burada benim kanalımın adını öğretmenim biliyorsa lütfen e, izlemesin bu videoyu. Öğretmenim bu videoyu izliyorsanız e, adını şimdi söylemeyeyim. E, kızar falan. Bu videoyu izliyorsan lütfen kızma, hadi ben devam edelim. Bu arada öğretmenimize duyurumuzu yaptık. Siz de bu videoya bir like atmayı unutmayın. Öğretmenim buradaysan sen de like at. Hadi devam ediyoruz o zaman. Arkadaşlar dediğim gibi e, bu dediklerimi yapmayı unutmayın. Öğretmenim burada gittiğimde öğretmenim benim kafamı kırmayın. Ben burada alay kazanmaya çalışıyorum. Hiçbir nedenim yok öğretmenim. Öğretmenim kırmayın benim kafamı. Ağlayın. Ağlayın. Arkadaşlar şaka bir yana gerçekten de. Öğretmen, öğretmen benim okula gittiğimde kafamı kıracak büyük ihtimalle. Arkadaşlar Allah'tan bu zamanda öğretmenlerde dövme diye bir şey yok. Yoksa gittiğimde kafam kırılabilirdi. Haydi o zaman evimiz nerede ya biz?
Nereye geldim ben? Ha arkadaşlar burada böyle bir şey vardı. Ee, şurada yani şeye girdim. Şuradan ışınlanıyorsunuz. Sonra buradan ee, şuraya ışınlanıyorsunuz. Burada e, şurada oyun alanı var. Şu karşınızda gördüğünüz üzere robot diye bir resim var ya. Tepesine çıkacağız ama ilk önce ama ilk önce ne? Tabii ki de sen oradaki videoyu beğenip like atmayı unutma. Buradaki duyurumuz çok önemlidir. Şimdi geliyor ekranlarınıza. Hey! Videoyu beğen, like at. Yorum yaz, bildirimleri aç. Tabii ki de abone olmadıysan abone olmayı unutma. Ve buradan öğretmenime bildiriyorum. Lütfen okula gidince benim kafamı kırma. Devam ediyoruz. Ben büyük ihtimalle benim okula gidince kafamı kırmaz inşallah. İyi ki bu dönemde dediğim gibi öğretmenler de vurma, dövme gibi bir şey yok yoksa e, yoksa okula gittiğimde parçam bulunmazdı. Öğretmenim aslında o kadar kötü değil yani. Öğretmenim kötü değil. İyi birisi arkadaşlar öğretmenim. O yüzden bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ee, aslında pek dövecek bir insana da benzemiyor. Dövecek bir insana da benzemiyor zaten. Ee, dövme olsaydı hala. Yani iyi birisi arkadaşlar. Planlı da e, bizden önce okula geliyor. Saat on birde mi ne işte. Daha anas, daha büyük ihtimalle ortaokula girme, girmeden derse giriyor herhalde. Arkadaşlar biz ilkokuluz ama benim okul, bizim okul ee, yıktıkları için depremde değil, depreme dayanıklı olduğu için büyük ihtimal. O yüzden ortaokula sabah geliyor herhalde o. Bizden önce. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, insan acıları olduğu için depremde e, video atmamıştım ama artık devam edeceğiz. Bu videonun sesi çıkarsa inşallah devam edebileceğiz arkadaşlar. Çıkıyordum ama başka şeylerle konuştum, geri gidelim o zaman. Arkadaşlar şimdi burada Aa Lina bu kim mi? Lina'cığım Lina'cığım. Bakmadı bile yüzüme. Terbiyesiz. Bilmem. Neredesin? Benim inşallah ee, inşallah bu video öğretmenin karşısına çıkmaz. Okula gittiğimde kızabilir. Arkadaşlar öğretmenimin e, adını falan söylemek isterim ama e, ayıp diye söylemiyorum. Bildiğin gibi en yani en yakın dostumsunuz, arkadaşımsınız. E, YouTube kanalında da arkadaşlarımsınız ama söyleyemem, kusura bakmayın. Bunu kim ister ki zaten? Tamam. <laughs> Tamam yeter artık böyle dilenci kılığında gezdiğimiz bir karakterimiz dilenci değil hani bir zengin yapalım. Zengin olmak istiyor. Nga. Dondurması. Bu ne ya? Buraya gelin en iyisi başka yana. Ee, selam okunuyor herhalde. Ha, burada ezan okunuyor arkadaşlar. O yüzden videoyu durduruyorum. Ezan geçsin ondan sonra. Arkadaşlar karakterimizin bu arada ee, ezan okunmayı bitirdi herhalde. Ee, ama yeni şeyler de satın aldım böyle. Küpümüzü de çıkaralım. Böyle de milyoner gibi olduk ha. Az önce dileniyorduk. Şimdi milyoner. Ne istiyorsun kedicik, gel buraya. Arkadaşlar burada bu kedinin adını ne koyayım? Siz bilirsiniz. Ben açıklamam, ben karar vermedim. Gel buraya baba yok sana. Arkadaşlar burada öğretmen diyebilir şimdi sen bu kediye niye mama vermiyorsun oyunda olsa bile. Hey buradan öğretmenim hadi yürü. Tamam çünkü bu kedi acıktığında miru diyor. Kafasında bir göksel çıkıyor. Ee, görürsün birazdan acıktığında falan. Nereye? Aa banyo yapma zamanı gelmiş. Tamam gel götüreyim seni. Arkadaşlar banyo yaptırmaya katıldık. Banyo yaptıkmış. Bak gördüğün gibi öğretmenim şurada bir sembol çıktı. Düş sembol. O ne olacak şimdi banyo? Şuraya alayım. Banyo, banyo istediği zaman bu sembol çıkıyor ve burada tamam sen gidiyor. Tamam tamam. Ben bundan sonra Bu arada şey yani gözüküyor şu anda. Şu yeşil bar dolunca kendisi çıkar arkadaşlar. Ben şuradan getir maçı bir götürüm bunu. Yaptım mı hadi? Hadi kalk gidelim gari. Arkadaşlar burada takipçilerimiz var mı bu oyunda şu anda? Varsa selamlar, hadi selamlar. Varsa selamlar, hadi selamlar. Atmayalım biraz kaldı. Arkadaşlar burada bir arkadaş edinelim şimdi. Hem şuradan. Oh, Spider, Spiderman değil F, Y T bu kim ya? Ee, bir şey işaretle diyor ama ben kötü sembol. Efe!
Sefa ee, devam edelim. Arkadaşlar burada on iki dakika kalmış. Burada sonlandıralım mı? Sonlandıralım. Devam edelim. Şuradan bir şey açamıyoruz. beş Robux diyor ama dört Robux'um kaldı ya. Hmm, alamayız. Şuradan almaz arkadaşlar. Şuraya çıkabiliyor muyum acaba? Çıkmışım. Hadi sen nereye geldin ya? Okula gidiyorum ben arkadaşlar. Okul zamanı geldi. Eksik misin? Bay bay. Görme arkadaşlar, müdür olacağım. Sınava giriyorum, okul üstlerime girmeden. Ay kız oldu. Arada böyle espriler yaparım anne. Olmasına da. Hoca nerede? Hoca yokmuş. Dek boş. Hadi gidelim biz yemek yiyelim. Ben bunu mu alacaktım ya sırtıma? Bu kıyafeti kaydet diyelim. Kantine geleceğim. Kantinde yemek yiyeyim var. Acıktım. Aç boğazı. Şuradan biraz hamburger alalım. Nim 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 nim. Kediciye de yemek vereceğim de oyunda yemek vermiyor ya. Hı. Ne oldu? Pıtladım ben az önce. Neyse. Arkadaşlar oyundan e, pıtlayabilirsiniz ki. Kedi susamış ama içirmeyeceğim, demeyeceğim, içireceğim. Gel bakayım içireyim sana. Gel. Gel. Duvardan mı geçtin az önce sen? Ne diyorsun ya? Gördüğünüz gibi az önce okuldan kaçtım.
Benim üstüm gibi ya. Ha üstüm tam üstüm. Ben bir tane daha üst yaparım dur. Üstü bir öğrencinin giydiği kıyafet bu değil. Aşk oldu. Arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz? Ağlatıyorsunuz beni. Bismillah. Gel kardeşim mutlu mu? Kedimi pek mutlu değil. Kedimi. Kedimen. Arkadaşlar video sonlandırın bilmiyorum. Şarjımı kırk yedi. Aban senin kırk yedi. Arkadaşlar şeye gidelim artık, videoyu sonlandıralım. Son bir yeri. En son bir, bir pizzacıya gidelim, orada videoyu sonlandıralım. Pizzacı geldi, hoş geldi, hoş geldi. Hadi inelim şeyde sonlandıralım arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar sonlandırıyoruz şu anda. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu like atmışsınızdır. Bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atın. Like atıp yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun. O zaman bir sonraki görüşmek üzere ve hepinize bay bay.